Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere uzun zamandır çekmek istediğim bir videoyla geldim. Beni daha önceden tanıyanlar biliyor, böyle bir çeyiz vlog serisi başlatmıştık ama iki tane çekebildim. Çünkü gerisi hani bahsetmiştim babaannemin evinde ve devamını çekemedim. Orası biraz böyle karışık durumda. Büyük ihtimalle çeyiz vlogumun gerisini evime yerleştirdikten sonra devam edeceğim. Ben de dedim fırsat varken damat bohçası hazırladık. Onları sizinle paylaşmak istedim. Bunu hazırlayana kadar nasıl hazırlandığını, neler konduğunu ben de hiç bilmiyordum arkadaşlar. Çünkü hani ailemizde bu tarz yakınlarda evlenen birileri olmadı. Olanlara da ben şahit olmadım. O yüzden ben de böyle çok fazla video izledim. Böyle araştırmalar <laughs> yaptım, listelere baktım. Yöreden yöreye, şehirden şehire o kadar çok değişiyor ki. Ben de bulunduğum yörede yapanlardan böyle esinlenerek, biraz da nişanlımın istekleri üzerine, yani onun kullanmayacağı, onun böyle ihtiyacı olmadığı şeyleri hepsi böyle içine doluşturmak istemedim açıkçası. Az öz ama böyle kullanışlı bir bohça hazırlamak istedim. Daha doğrusu bohça değil, valiz oluşturmak istedim. Valizi tercih etme sebebim de hani sonuçta şehir dışında olacağımız için, yani ailemiz Adana'da ama biz İstanbul'da ikamet edeceğiz. O yüzden hani en çok ihtiyacımız olan şey bavul olduğu için biz böyle bavul, valiz hazırlamak istedik. O yüzden şimdi onu sizinle paylaşacağım. İlk olarak böyle kozmetik ürünleri konuyormuş yani. Kozmetik ürünleri olarak hazırladığım kutuyu göstermek istiyorum. Bunu bulunduğum şehirdeki böyle bir nasıl diyeyim, bijuteri mi diyeyim, öyle de değil de tuhafiye. Evet, <laughs> bijuteri değil. Tuhafiyeden aldım. Özlem Tuhafiye diye geçiyor. Adana'da, Ceyhan'da ikamet edenler biliyordur. Ama internette de böyle güzel muadilleri var arkadaşlar. Şöyle kapağını göstermek istiyorum. Bu benim çok hoşuma gitti. Böyle bu şekilde bir kapağı var. İçerisi gayet geniş bir kutu. Şu kutuyu da koymuşum içine. Önce bunu göstereyim size. Bunu internetten getirttim. Ben ürünlerimin çoğunu internetten getirttim. Çünkü ben şu an Adana'dayım, nişanlım İstanbul'da, böyle gidip beraber seçme olanağımız yoktu. O yüzden ben böyle ona sürekli resim gönderdim. Sen ne kullanıyorsun, ne seviyorsun, hani onları alalım diye. O yüzden böyle internet üzerinden biz bunu beraber hazırladık aslında nişanlımla. İlk olarak şöyle bir set aldım arkadaşlar. Kemer, cüzdan ve kartlık seti. Kemeri şu şekilde yakınlaştırayım. Gayet spor bir kemer. Yani kotlarla falan gayet rahat bir şekilde kullanacağı bir kemer. Böyle bu parlak rugan gibi olanları pek ben de sevmiyordum. Hani nişanlım da tercih etmiyor. O yüzden öyle bir şey almadım. Sonra şöyle bir kartlığı var.
Böyle. Kullanır mı bunu? <laughs> Pek bilmiyorum. Çünkü cüzdanın içinde de zaten kart koyacak şeyler var. Gözler var. Cüzdanı da şu şekilde. Ay, anons geçiyor bu arada. İnşallah çıkmıyordur videomda şu an. Arkada bağıra bağıra bir anons geçiyor. Cüzdanı da bu şekilde. Kutusu da gayet tatlı bir kutu. İçi şu şöyle. Böyle bir set tercih ettik. Yani bunları ayrı ayrı da alabilirsiniz. Farklı renkleri de vardı. Zaten videomun açıklama kısmında internetten aldığım ürünlerin hepsinin linkini de sizlerle paylaşacağım. Fakat fiyat bilgisi veremiyorum arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz ki fiyatlar çok anlık değişebiliyor. Hani ben şu an bunu atıyorum 5 lira derim, bu 2 gün sonra 7 lira olur. O yüzden sabit bir fiyat vermiyorum. Aşağıya linke bırakıyorum. Eğer almak isteyen, tercih etmek isteyen olursa linkten ulaşabilir. Kutunun içerisinden devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle bir kulak pamuğu aldım. Sonrasında şöyle bir dol sabun aldım. Buna koyacaklarımız tamamen hani isteğe bağlıymış. İstediğimiz her şeyi koyabiliyormuşuz. Ben biraz kendi istediklerimi de koydum. Daha sonrasında işte nişanlımın tercih ettiği şeyleri de koydum. Şöyle bir ağız çalkalama suyu koydum arkadaşlar. Sonra bir tane tırnak makası. Şöyle bir kolonya aldım. Bunun kokusunu çok beğendiğim için aldım aslında. Çok fazla tıraş olmuyor benim nişanlım. O yüzden böyle işte tıraş bıçağıydı, köpüğüydü, tıraş sonrası losyonuydu falan, onları koymayı tercih etmedim açıkçası. O da istemedi. O yüzden sadece böyle bir kolonya aldım. Bu çok güzel kokuyor. Bunu bu arada A101'den aldım. Yeni gelmiş. Kokusunu gerçekten ciddi anlamda çok beğendim. Sonra yine böyle bir nemlendirici krem aldım. Avokadolu. Bunu birini <laughs> kendim için aldım. Birini ona aldım. Şöyle bir diş fırçası seti aldım. İkili, ne kadar çok parlıyor. Tam pencerenin <laughs> karşısındayım şu an. O yüzden biraz parlıyor. Şöyle gene ikili bir diş fırçası aldım. Yine ikili şey aldım. Diş macunu aldım. Bunlar da genelde sürekli nişanlımın kullandığı ürünler. Kendisi bunu tercih ettiği için bunları aldık. Şöyle iki tane rolon aldım arkadaşlar. Gene çok parlıyor ama zaten linkini bırakacağım bunların. Sonra rolonların şöyle iki tane deodorantını aldık. Ve bu devamlı kullandığı parfüm. O yüzden onun kullandığı şeyleri tercih ettim. Bence siz de öyle tercih edin arkadaşlar. Yani böyle her şeyi doluşturmak yerine kullanışlı, kendisinin kullanacağı şeyleri almak tabii ki çok daha güzel olur. Şimdi buradan bohçadan, bohça mı bu? Ne bu? Hurç. <laughs> Şöyle bir hurç aldım. Bunu internetten aldım. Şöyle göstereyim.
Böyle hazır şekilde bu. Çok beğendim dışını. Bunu sonrasında dedim böyle bazamın altında da kullanırım. Gardırobumuzun içinde de onun özel kişisel eşyalarını koyarız diye böyle bir hurç tercih ettim. Bunun içerisinde de şöyle bir tane siyah bir havlu aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim modelini. Bunu LC Waikiki Home'dan aldım. Çok güzel, yumuşacık. Sonra şöyle bir havlu aldım. Bu hem baş havlusu hem vücut havlusu. Hani banyoda da kullanır diye aldım. Zaten bornoz takımı var ama ona istinaden böyle bir tane daha havlu. Şöyle bir tane beyaz sabun bezi koyduk. Bir tane daha ayırmıştım ama onu getirmeyi unutmuşum. O da böyle yuvarlak, kenarına açık sarı renkleri falan var. O da böyle bir sabun bezi. Sonra şöyle bir termal çorap aldım. Deniz kenarında çalışıyor benim <laughs> nişanlım. O yüzden çok soğuk oluyor hava. Kullanacağını düşündüm. Bunu da yine kendi kafama göre aldım. Devam ediyorum. Böyle bir kaşkol tercih ettim. Bunları hep beraber seçtik biz. İşte ben <laughs> beğendiğim modelleri gönderdim. O da onların içinden beğendiğini seçti. Böyle beraber güzel güzel seçtik bunları. Sonra çorap aldım. Bir şöyle birazcık daha bileğin üstünde duran bu kaçlı? Şöyle 4-5'li bir çorap seti. Bunları hep internetten aldık. Hepsinin linkini vereceğim. Bir de şöyle bunların üstü biraz böyle kırçıllı gibi desenli. Bunlar da böyle düz. İşte grisi, siyahı, beyazı falan var içinde. Sonra şöyle üçlü bir de babet çorap tercih ettim. Böyle bazı ayakkabılarda kenarda görününce güzel durmadığı için yine de dolabımızda dursun dedik. Şöyle üçlü. Sonra şöyle hem boyunluk hem bere olarak kullanabileceği çok güzel polar bir boyunluk diyeyim buna. Boyunluk aldık. Dediğim gibi deniz kenarında çalıştığı için ona uygun şeyleri tercih etmeye çalıştık. Bu da böyle güzel bir boyunluk. Sonrasında şöyle altılı iç çamaşırı seti aldık arkadaşlar. Şu şekilde. Bunlar Tutku'nun. Tutku'nun gerçekten ürünleri çok güzel. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yumuşacık. Yani dokusuna hiçbir şey olmuyor. Ne kadar yıkarsanız yıkayın. Bunu böyle altılı set halinde aldık. Şöyle koyayım. Ve yine Tutku'nun 6 tane şöyle atletini aldık. Bunlar birlikte takım halinde. Bu hurcum da böyle bitti. Sonrasında şöyle şunu biraz yakınlaştıracağım kendime. Bu işte böyle valizimiz arkadaşlar. En son valizimi göstereceğim. Şuradan başlayayım. Böyle bir içeri terliği <laughs> alınıyormuş. Şık olması gerekiyormuş. Ben şöyle Pierre Cardin'den tercih ettim. Böyle çok böyle baba terliği gibi de değil de ama gene şık, yani her zaman giyilecek bir terlik tabii ki değil. Ama bence evde olması da gereken bir terlik. Şöyle göstereyim.
Böyle yeni çıkan tarzlarda zaten gayet güzel. Bunu çok beğenerek aldım. Yani misafir terliği olarak da kullanılabilir. Buna ek olarak nereye koyacağım şaşırdım. Buna ek olarak bir de şöyle içi yumuşacık pufidik pufidik bir içeri terliği aldım günlük. Böyle ikimiz de takım giyeriz diye bir de kendime aldım. Bunları da internetten getirdim. Çok memnun kaldım. Yumuşacık dokuları. Böyle ikili. İkimiz de takım halinde. Şöyle koyayım. Sonra bunları yine düzleyeceğiz. Sonra gömlek tercih ettik. Şu şekilde böyle bir haki yeşili. Şöyle göstereyim. Biraz parlıyor ama bir bu rengini tercih ettik. Bir de şöyle açık buz mavisi rengini tercih ettik. Genelde kullandığı gömlekler bunlar. O yüzden yine diyorum kendisinin sevdiği şeyleri aldık. Hani böyle kafamıza göre hiç kullanmayacağı şeyleri doluşturmak istemedik. Bence kesinlikle siz de öyle yapmayın. Hepsi kullanacağı ürünler olsun. Sonuçta onun adına yapıyoruz bu bohçayı, bu valizi. Böyle iki tane gömlek aldım ben. Ay. Sonra bir tane yazlık pijama aldık. Şu şekilde modelini çok parlıyor. Şöyle göstereyim. Şu şekilde alt üst gayet yumuşacık yeri çok güzel. Bunların linklerini hep bırakacağım sizlere. Bu yazlık pijaması. Bir de şöyle kışlık pijama aldık. Bunun da modelini size nasıl göstereyim? Şöyle. Ben şunu tercih ettim. Bu rengi de var. Kameraya bakmıyorum bu arada. Şuraya <laughs> bakıyorum. Şu rengini tercih ettim. Bence daha güzel. Koyu renkleri ben daha çok seviyorum. O yüzden koyuyu tercih ettik. Beraber tercih ettik. Bunlar aslında poşetli ama bunları açacağım sizin için. Bunu böyle fermuarlı hem dedik evin içinde giyer hem böyle dışarı falan giderken giyebileceği bir ceket arkadaşlar. Şöyle göstereceğim şimdi. Yeri de çok güzel, kalın gerçekten. Yani çok beğendim ben dokusunu. Böyle ince değil. Sonuçta soğuk bir yer ve bu tarz şeyler bence çok kullanışlı oluyor. Yani kullanılıyor böyle şeyler. Sonrasında bu neydi? Bu eşortman. Bu da şöyle bir tane alt aldım. Takım olanları pek beğenemedim. O yüzden ben kendim takım oluşturdum. Öyle söyleyeyim. Yine bu da şöyle. Şöyle göstereyim. Paça kısmı böyle lastikli. Bunu çok beğendim. Yani yumuşacık, yeri çok güzel bunların. Bunun üstüne de her zaman giyebileceği bir iki tane sivit tercih ettim arkadaşlar. Onları da göstereceğim şimdi. Bunları poşetli olduğu için biraz kötü ses çıkarıyor olabilir. O yüzden kusura bakmayın bunun için.
Bunun rengini çok beğendim. Yani küçüğü olsa kendime de almak <laughs> istiyordum bundan. Şöyle göstereceğim. Böyle bayağı da büyük bir sweatshirt arkadaş. Arkası çok güzel bunun. Şöyle göstereyim. Ve dışı zaten yumuşacık, içi zaten böyle polar, böyle pufudik pufudik ya. Çok güzel içi. Gerçekten küçüğünü <laughs> bulursam kendime de alacağım. İşte bunları o eşortman altının üstüne giyer diye tercih ettim. Takımı güzel değildi çünkü biraz çirkindi. O yüzden onu tercih etmek istemedik. Yine aynı şekilde giyebileceği şöyle bir sweatshirt tercih ettim. Bu da beyaz. Şöyle kolları lacivert. Bunlar yumuşacık. Kışın çok güzel oluyor bunlar yani. Gene bir sweatshirt. Ya ben kendim de sweatshirt giymeyi çok sevdiğim için biraz bunu abartmış olabilirim. Ama bence hepsi çok güzel. Yine o yeşilin başka bir tonu arkadaşlar. Bu da şöyle göstereceğim. Nasıl parlıyor. Normal arkası düz. Bu biraz daha ince diğerlerine göre. Biraz daha mevsimlik gibi yani. Diğerleri kalın ama bu biraz daha ince bir dokusu var bunun. Ama bu da yine çok güzel. Sonrasında şöyle bir buna ne deniyordu? Balıkçı yaka deniyor galiba. Evet, balıkçı yaka olması lazım. Şu şekilde boğaz kısmı. Bu şekilde giyiyor yani, nişanlı tercih ediyor boğazlı. Ben pek giyemiyorum. Bana böyle sıkıntı veriyor ama o kullandığı için yine şöyle bir boğazlı bir kazak tercih ettim. Aldım. Şöyle koyayım. Sonra genelde set halinde satılıyor ama ben set halinde almadım. Bu yani bohça işlerine işte başlamadan önce, çok öncesinde zaten almıştık biz bunu. Yine aldığım şekilde koydum. Şöyle bir namazlı arkadaşlar. Şu ucunda püskülleri var. Buna uygun olsun diye de şöyle bir tesbih koydum. İkisi böyle takım gibi oldu. Çok güzel oldu. En son da valizimi göstermek istiyorum. İşte böyle normal bir valiz tercih ettik. Ama henüz dışını süslemedim. Dışını süsleyeceğim ama süslenmiş halini maalesef paylaşamadım. Çünkü bunu böyle düzenleyip hemen diğer çeyizlerin olduğu yere götüreceğiz. Götürmeden önce sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah beğenmişsinizdir. Çünkü ben çok beğenerek, böyle çok zevk alarak hazırladım. Size de biraz fikir olabilmiştir. Ama gerçekten önemli bir nokta, böyle eski zaman şeyleri gibi içine her şeyi doluşturmayın. Yani evinizde kullanmayacağınız hiçbir şey olmasın bence. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, yorum, beğeni yapmayı, fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.